Cemreciğim merhaba demek ister misin?
Merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar.
Aferin sana. Böyle canlı bir merhaba bekliyorduk biz de. Cemre'nin deyimiyle canlı güzel bir merhaba arkadaşlar. Biz tekrardan köyümüzdeyiz. Değil mi Cemre'cim? Cemre'nin en sevdiği yerdeyiz. Köyünü çok seviyor Cemre.
Evet.
Doğru mu?
Buraya kiraz toplamak için geldik. Bütün kirazlar çürümüş. Benim kirazlarım çürümüş ya.
Evet. Bu sene Cemre'nin babası henüz gelmedi, eşim yani. Ee, o bir hafta sonra falan gelecek. Biz biraz erken gelelim dedik. Hatta birkaç gün önce geldim ama ben ancak çekebiliyorum. Ancak fırsat bulabildim video çekmek için. Yani anlayacağınız aslında planlarımız vardı. Ama maalesef olmadı değil mi Cemre? Çünkü vişne toplayacaktık.
Bir kiraz.
Evet, burada bazı meyveler vardı zamanı geçmek üzere olan. Onları toplayacaktık ama olmadı.
Vişne, kiraz.
Geldik ki hepsi çürümüşler.
Evet, vişne, kiraz toplayacaktık. Meyve toplayacaktık. Baktık çürümüş. Geri kalanlarında yani çürümüş. Bazıları dallarında çürümüş.
Evet.
Bazıları yere dökülüp çürümüş. Diğer kalanlarda kargalar, kuşlar yemiş işte.
Evet. Maalesef kısmet değilmiş.
Hayvanlar.
O yüzden toplayamadık. Ama biz de güzel havanın, temiz havanın tadını çıkarıyoruz. Çünkü İstanbul çok sıcak. Yatılmıyor. Nemden artık buharlaşacağız neredeyse. Burada rahat rahat uyuyabiliyoruz değil mi anneciğim?
Babam o kadar çok sıcaklıyor ki arkadaşlar, halının üzerinde yatıyor yastığına.
Evet. Evet. İstanbul'da uyumak çok zor. O yüzden burada en azından bazı şeyler için geç kalmış olsak da meyveler için falan planlarımız için en azından rahat uyuyabiliyoruz.
Bana göre zor değil aslında. Yani İstanbul'da bana İstanbul'da bana göre e, hiç sıcak değil. Yani.
Tamam anneciğim. Elindeki çubuğu niye aldın anneciğim?
Köpek için.
Evet. Yolda köpek falan görürsek elindeki o küçük sopayla bizi koruyacakmış. Bakalım cesur kızım benim. <laughs> Hadi bakalım gidelim şimdi. Kuşburnular da olmaya başlamış. Ee, gerçekten bu sene erken olmaya başladılar. Geçen sene bu zamanlar, e, hatta bu zamanlar burada değildik. Geçen yıl yani iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayının ikinci haftası gelmiştik buraya biz memlekete. O zaman bile henüz olmamışlardı. Yani şimdiki tarihten bir on on beş gün sonradan bahsediyorum. Ee, olmamışlardı. Bu sene daha Ağustos'a yeni girdik. Bugüne yeni ikisi. Ona rağmen bayağı bir olmuş bakın. Hatta bir hafta sonra böyle sıcak giderse e, toplanmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Hatta kayınvalidem de e, ahududu hasatını yapmış. Bu sene yetişemedim diye üzüldüm. Ama yine yaylaya çıkarsam, e, yetişebilirsem toplayacağım inşallah.
Ay dur ayağıma bir şey.
Bakın burası çok güzel arkadaşlar. Şöyle E, caminin oradan, yoldan girişten başlıyor. Bu şekilde bu tarafa gidiyor yol. Bir de böyle gidiyor. Bizim eve buradan gidiyoruz, köy evine. Burası bu köşe komple şuraya kadar bizim.
Arkadaşlar bakın şurada inekler de var. Şurada.
Cemre inekleri görünce dayanamıyor. Bakın arkadaşlar, görebilecek misiniz ama anneciğim biraz uzak. Göremeyebilirler. Gel bakalım bebeğim, elini ver bana. Buradaki evleri çok beğendim.
Bir daha sefer gösteririz.
E, çünkü evler eski. E, köy evi. Yeni evler de var ama böyle eski evleri daha çok beğeniyorum nedense. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. Yani oradaki yaşanmışlık, geçmişin hatıraları, izleri gerçekten çok güzel. Hani yeni evler de güzel ama eski evler daha hoşuma gidiyor benim. Bakın ne kadar güzel. Taştan, kerpiçten sıvaları. Hep topraktan sıvanmış. Ama gerçekten çok güzel değil mi Cemre'cim?
Evet. Ben de eski evlere bayılıyorum.
Evet. Sen de mi benim gibi eski evleri seviyorsun?
Evet.
Annesinin kızı. Aferin sana.
Şu mesela e, ev yeni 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 sonra geliyor e, işte böyle eskide hatıranı hatırlıyorsun. Yeni evlerde hatırlayamıyorsun yani.
Evet. Doğru söylüyorsun aşkım. Aferin sana. Bunu bir yaşta düşünebilmen çok güzel. Şu an tam güneşin batışına yaklaştık.
Çok güneş var. Evet. Çok güneş de var değil mi anne?
Evet anneciğim.
Yaklaştık batıya ama güneş var.
Hı hı.
Ben şuradan geçeyim anne.
Şöyle biraz uzaklaştırdım.
Ben buradan geçtim.
Videoya başladığım anda kameranın yakın mı uzak mı olduğuna dikkat etmiyorum. Sonra bakıyorum ne kadar yakın. Uzaklaştırıyorum. Artık kusuruma bakmayın. Video çekeceğim diye heyecanla başlıyorum. Sonra fark ediyorum.
Biz buradan geçmiştik.
Hı hı.
Her yere uğradık ama arkadaşlar.
Evet.
Gitmediğimiz yer kalmadı.
Kalmadı mı?
Evet.
Kalmadı mı anneciğim gitmediğimiz yer?
Bazı küçük evler kaldı.
Evet, doğru.
Bir tane ev kaldı. Oraya uğramayı unuttuk da arkadaşlar.
Burası da e, köyün camisi. Birkaç tane cami var. Ama en güzeli bu. Çok hoşuma gitti.
Bence de.
Gerçekten tabii ki cami yani. Cami beğenilmemesi mümkün mü? Ama çok böyle sıcak, hani insanı çeken bir yüzü var.
Bakar mısınız? Oturaklar var.
Çok hoşuma gitti.
Ben de.
Değil mi Cemre'cim? Çok beğendin sen de.
Evet. Ama akşam olunca camiler daha güzel oluyor.
Evet, doğru.
Nedense.
Böyle ışıklar falan filan oluyor akşam yani camilerde. Güzel görünüyor akşam camiler.
Geçen gün buradan gelirken arkadaşlar fark ettim. Bu videoda unutmadan çekeyim istedim. Böğürtlenler vardı. Biraz yedik. Bakın avlusu böyle kocaman. Önüne bak anneciğim. Önüne bak.
Burada böyle oturaklar var arkadaşlar.
Evet.
Daha sonra işte burada e, bir şeyler yiyip oturup içebilirsiniz.
Şöyle bazı yerlerde duraklıyorum. İyice görebilmeniz için. Bakın. Çok güzel.
Evet.
Saraycık Köyü Camii. Evet. Bakın şurada küçük bir park var. <laughs> Kaydırak ve iki tane salıncaktan oluşan. Geçen gün Cemre'yi halasıyla birlikte sağladık. Ama sadece sağlayabildik çünkü e, kaydıraklarını kırmışlar.
Evet.
Hadi bakalım. Gel anneciğim.
Bir de merdiven koymuşlar yani.
Evet.
Kırık kaydırak için merdiven. Mantıksız.
Buranın da etrafını böyle kapatmışlar. Anlaşılan büyük bir bahçe. İçerisi görünmesin diye kapatmışlar.
Bu ev ne ya? Anne bu ev neden göster?
Burası ev değil anneciğim. Burası ya eski bir sağlık ocağı ya da bir okul. Kullanılmış, şu an faaliyette değil. Öyle kalmış.
Bir daha bunu kullanamazsın çünkü bayağı bir eksim eksilmiş.
Evet. Burada böyle iki katlı bir ev var. Dubleks de olabilir veya ayrı ayrı iki kişiye ait de olabilir. Ee, bahçeyi bayağı bir kapatmışlar, korumuşlar bahçeyi. O yüzden çekebildiğim kadar gösteriyorum.
Dikkatli olalım lütfen, burada arabalar geçebiliyor.
Böyle ağaçların sık sık olduğu yerleri çok beğeniyorum arkadaşlar.
Ben
Gerçekten çok güzel.
ben de anne.
Değil mi Cemre'cim?
Evet.
Doğru anneciğim. Beğeniyor musun sen?
Evet. Ben burada arkadaşlar ne yapayım?
Evet. Burası ana yol.
Burası da
Otobüslerin, minibüslerin, arabaların geçtiği ana yol. İleride bir yolun hemen karşısında çeşme ve e, bakkal var. Burası da köyün kahvesi.
anne babamın evin babamın.
Saraycık köyünün. E, bakkalı biz genelde kullanmıyoruz. Çarşıya geliyoruz.
Arkadaşlar burada da sağlık hocam var.
Evet, burası sağlık ocağı. Köyün sağlık evi yani.
Bir tane de burada bir tane de burada babamın bir okulu varmış.
Evet, orayı da göstereceğiz birazdan. Böğürtlenleri görüyor musunuz? Gerçekten. Hmm. Bahsettiğim böğürtlenler bunlar işte. Biz o gün geçerken iki gün önce henüz daha olmamıştı.
Bugün olmuş. Çok güzel.
Oo, sen ne diyorsun anne, biz burada Gökçe çok geçtik.
Evet. Geçtin mi?
Araba. Evet. Bayağı bir geçtik buradan yani.
Ben geçmedim.
Öyle diyeyim size.
Çok güzeller. Şu anda köydeki hayvanların çoğu yaylada olduğu için arkadaşlar bunları yememiş. Yoksa burada olsalar bırakmazlar bunları. Benim gibi. Değil mi Cemre?
Evet.
Hmm.
Hadi ilerleyelim.
Bir tane benim için yer misin anneciğim? Benim için.
Tamam.
Hadi bebeğim.
Hı.
Nasıl? Beğendin mi aşkım?
Ama ekşi.
Cemre böyle ilk defa yediği meyvelere karşı bir ön yargılı. Tadını beğenmeyeceğini düşünüyor. Aslında ilk defa yemedi ama küçükken veriyordum. Sonra ön yargılı olmaya başladı. Bakın bunlar da nane gibi kokuyor arkadaşlar. Burada anık diyorlar. Yarpuz diyenler var, narpuz diyenler var. Hatta bakın aralarında böğürtlenler de olmuş bile diyebilirim. Görmüşken toplayayım bari. Nasıl olsa başkası toplayacak değil mi Cemre'cim? Bence biz bir gün halanı alalım, kap getirelim, toplayalım bunları. Bunlar kimsenin değil arkadaşlar. Tamamen köye ait. Herkes toplayabilir diye düşünüyorum.
Bence de, çünkü e, buradaki yaşayanlar
Değil mi Cemre'cim? Ay hangisini toplayacağımı şaşırdım. Vallahi. Hadi gel bakalım.
çünkü buradaki yaşayanlar hem ölmüş hem de toplayamazlar, aşağıdalar.
Bakar mısınız? Evet, kahveye bakan kişi yakın bir zamanda küçük oğlunu kaybetti. Trafik kazasında, yani araba çarptı. Sonra kendisi öldü. Eşi ve kızları varmış. Onlar mı bakıyorlar, başkası mı bakıyor bilmiyorum artık. Burası böyle boş bir alan.
Bence onlar bakıyor. Bence onlar bakıyor.
Evet.
Belki onlar da ölmüştür. Bence ben öldüğünü düşünemiyorum.
Olabilir. Hmm. Gel bakalım anneciğim. Burası da en beğendiğim evlerden birisi. Burası e, köye yapılan ilk yeni evmiş. Yani kerpiç ve taş ev dışında ilk yeni evmiş. Betonarme tuğladan. Ama sanki son yapılmış ev gibi hala bakımlı, hala güzel duruyor. Sahibi şu an burada olmayabilir. Ben hiç önünde kimseyi görmedim. Ee, ya da kapatmış bir yere gitmiş de olabilir. Ama çok güzel bir ev. Çok beğendim. Bahçesi de var arka tarafta. Önünde böyle bir avlusu var. Gel Cemre.
Araba geliyor.
Gel bakalım.
İyi ki yola bakıyorum.
Araba geldi. Kenara geçtik. <laughs> Ezilmeden gidelim inşallah. Hadi bakalım.
Ben yola bakıyorum anne.
Tamam anneciğim, teşekkür ederim. Benim adıma sen bak. Ben video çekiyorum, bakamıyorum, tamam mı canım? Böyle bir küçük avlusu var önünde. Araba park etmek için. Halı yıkamak için de çok güzelmiş. Biz kadınlar her yerde bir halı yıkama hayalimiz var. Gördüğünüz gibi. Ver elini bebeğim bana.
Hmm.
Evet.
Şimdi teyzemize doğru gidelim.
Evet.
Teyzemi on beş dakikayı orada izledim ama teyzem diyecek ki bu nasıl bir on beş dakika. Ama tahmin etmiştir benim çeke çeke geleceğimi yolda. Photoshopçakçılık bende değil mi Cemre?
Evet. Ben böyle bakıyorum.
Burası köyün e, arka tarafındaki evlerine giden yol. Biz buradan geleceğiz.
Diye böyle sağa sola bakıyorum.
İyi yapıyorsun anneciğim.
Annem bakamıyor. Çünkü video çekiyor. Bakarsa tekrar aynı yerleri gösterir.
Evet doğru. Bu yol ne kadar güzel ama ya. Bakar mısın Cemre?
Güzel.
İki tarafın böyle hani e, sokak arasında hani böyle bir dar sokağın iki tarafının ağaçlarla çevrili olması gerçekten çok güzel. Böyle masal gibi sanki.
Keşke şöyle olsaymış.
Hani masallarda izlediğimiz, hani bu hikayelerde izlediğimiz e, şeyler var ya, manzaralar. Heidi'nin mesela, Heidi'nin filminde, çizgi filminde e, veya böyle başka güzel filmlerde izlediğimiz o dar sokaklara benziyor değil mi Cemre böyle?
Çok güzel, evet. Evet. Evet.
Karşılıklı ağaçlar var.
Ee, evet. Keşke şöyle olsaymış. Burada bir e, bu iki yanda ev komşu olsaymış.
Komşular zaten anneciğim. Burada bir ev yapmışlar. Burası yeni belli. Daha yanında tuğlalar var.
O zaman çok iyi.
Ama faaliyette kullanılıyor herhalde.
Şurada da hamak var.
Üst tarafı değil ama alt tarafı kullanılıyor şu anda.
Şurayı gösterir misin?
Üst taraf boş çünkü perde yok. Ama alt tarafında var. Güzel bir veranda yapmışlar bakın. Altına da üstüne de. Üst taraf henüz bitmemiş. Buradaki evlerin çoğunda bu arada göründüğü gibi güneş enerjisi mevcut. Bizim evde de olduğu gibi. Yani burada evet hamak da var burada. Cemre'nin gösterdiği hamak. Göstermeden geçmeyeyim, canımı okur. Evet. Buradaki evlerin çoğu e, enerjisini, elektrik enerjisini güneş enerjisinden sağlıyor. Çok da yerinde zaten. Çünkü güneşi bol. Böyle bir imkan varken neden kullanılmasın? Bak Cemre, rüzgar gülü koymuşlar buraya, gördün mü?
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Burada çok güzel bir ev.
Bizim de böyle bir bahçemiz olabilir.
Bakın camları hep böyle e, demirden panjur yapmışlar.
Beğendim mi?
Yağmurda, karda, kışta kapatılıp kirlenmeden e, kullanılabilir. Bahçe de çok güzelmiş. Bahçeyi de çok beğendim.
Bu ev güzelmiş. Biz de böyle bir ev satın alabiliriz bahçemizde.
Bizim burada arsamız var anneciğim. Öyle bir ev yapabiliriz desen daha doğru olur.
Yani öyle bir ev yapabiliriz.
Evet. Burası da yine bir ev. Çok güzel. İki katlı.
Ama güzel bir yere inşaat et.
Çoğu iki katlı zaten. Ya tek bir kişiye ait ya da iki kişi birden yapmış. Kardeşler yapmış veya işte anne baba evlatları yapmış. Böyle kullanıyorlar. Hepsinin önünde de tam istediğim gibi kocaman verandası var. Verandalı evlere bayılıyorum zaten. Bakın. Çok güzel.
Gösterebildim mi bilmiyorum. Verandayı çok güzel yapmışlar. Çatısını özellikle güzel olmuş. Gel bakalım.
Daha sonra bakayım böyle araba geçmesin.
Tamam anneciğim.
Geldik sayılır değil mi anne?
Evet, geldik sayılır. Şu anda yaklaştık.
Oh, burası çok güzelmiş.
Burası da Saraydüzü diyorlar buraya.
Horozlara bak. Şuraya gidip bak.
Dümdüz olduğu için adından da anlaşılacağı gibi.
Evet.
Gel bakalım.
Çok güzeller değil mi anne horozlar?
Evet. Bazıları hasadı yapmış, buğday hasatını tarlayı sürmüş bile. Havalansın diye bakın. Toprağı da çok güzel, kırmızı. Evet.
Güzel.
Köyün en sevdiğim alanı burası işte. Saraydüzü denilen yer.
Buralar için buralar yiyecek.
Çok güzel. Yani dümdüz. Çok beğendim burayı. İnşallah burada oturanlar kıymetini biliyordur. İşte bizim de burada bir arsamız var. İnşallah yaparsam oraya yapmayı düşünüyorum. Çünkü en sevdiğim yer burası. Manzarası çok güzel. Kılıçkaya Barajı var. Çok güzel burası. Burası da yanlış hatırlamıyorsam ee, Cezmi Nur teyzemin, yani eşimin teyzesinin kayınpederinin evi, vefat etti. Burası da böyle duruyor. Cezmi Nur teyze geliyor. Bahçedeki ağaçları suluyor. Çeki düzen veriyor, gidiyor. Yakın zaten evi buraya. Burası da Saraydüzü'nde en beğendiğim evlerden birisi. Villa gibi yapılmış, iki katlı. Böyle L şeklinde kocaman bir verandası var. Bahçesi de böyle. Çok güzel. Çok beğendim. Bu saatte çekmek istedim özellikle. O gün çünkü tam bu saatte geçtik buradan. Çok güzeldi. O yüzden yine bu saatte çekmek istedim. Şöyle tekrar göstereyim arkadan. Burası kimin evi bilmiyorum. Ama hepsinin önünde tankerle suları var. Çünkü köyde bir su problemi var. Kayınpederimin ve kayınvalidemin evinin olduğu yerde daha çok var. Ama bizim de tanker var. Sıkıntı yok. Ama bu sene rahatım. Bu sene bir sıkıntı yaşamadım. Genelde ben ne zaman köye gelsem hep e, köyde susuzluk oluyor da. Artık benden kaynaklı mı diye düşünmeye başlamıştım yani. Psikolojim bozuldu. Neyse bu sene rahatız yani. Sıkıntı yok.
Burası da böyle dümdüz. Arkada yeni yapılmış evler var. Bir tanesi bitmiş. Bir tanesi hala devam ediyor. Orada da yine aynı şekilde. Yani köy bu sene dolmuş diyebilirim. İlk geldiğim senelere göre, ilk geldiğim yıllara göre daha dolu. Burası da kayınvalidemin kankasının evi, Türkan ablanın bahçesi burası. Şu an kendisi yok. Yaylada kayınvalidemle birlikte hayvancılık yapıyorlar orada. Burası onların evi. Bence köyün en güzel yerlerinden birisi. Hatta ben de diyorum ki siz de buraya bir tane ev yapın yani. Arsanız var. Gitmişler köyün aşağısındaki yeri almışlar. Neden ama? Çünkü e, ata yeri orası. Dedelerinin yeri. O yüzden bırakmak istememişler. Haklılar. Bakın burada çok güzel meyveler var arkadaşlar. Erikleri görüyor musunuz? Şöyle bir yakınlaştırayım. Umarım görebiliyorsunuzdur. Çok güzeller. Elma, erik, her şey var. Armut. Evet. Gel bakalım Cemre. Gel. Elini ver bana. Güneş de maşallah parlıyor.
Ben arada sırada bakıyorum şarjı düşmüş mü diye.
Geçen gün geldik yine biz e, görümcemle. E, bu saatlerde eve dönüyorduk. Çok hoşuma gitti burası. O zaman çekecektim. Ama maalesef şarjım bittiği için çekemedim. Bugün e, şarjımı doldurdum, iyice garantiledim. Bu saatte gelmek istedim teyzeme. Burayı çekmek için. Bakar mısınız?
Geldik.
Çok güzel. Geldik değil mi anneciğim?
Artık daha ilerleyelim ta şuraya kadar. Yani geldik.
Evet doğru anneciğim. Burası neresi? Anneannemizin evi. Yani eşimin anneannesinin evi. Cemre'nin de büyük anneannesi değil mi Cemre'cim?
Evet.
Evet.
Her yerde tanker var. Değil mi? Anne.
Evet anneciğim doğru. Her yerde tanker var. Çünkü su sıkıntısı olduğu için.
Tanker.
Burası da söylediğim gibi biraz önceki gibi eşimin anneannesinin evi, Ayşe annemizin evi. Kendisi maalesef şu anda hastanede yatıyor, rahatsız. Sizden dua bekliyorum. İnşallah kendisi şifa bulsun. Bahçesi böyle. Çok güzel bir tane kamelyası var. Çardağı. Ev çok şirin, çok güzel. Bakın böyle. Meyve ağaçları var. O gün eriklerden bayağı bir yemiştim.
Hmm. İster misin Cemre? Çok güzel.
Yok anne.
Emin misin?
Evet.
Şöyle elma ağaçları var bakın. Burada böğürtlenleri var. Gel bakalım yenge nerede? Ayfer yenge. Evet, bahçenin ön tarafını gösterdim. Şimdi arka tarafta nohut var. Galiba teyzem orada. Sesi geliyor. Bakalım. Bahçede yeni sulamışlar bakın. Domates fidelerinin kokusu geliyor buraya kadar. Hoş bulduk. Teyze ne yapıyorsunuz?
Nohut topluyoruz. Nohut tarlaya dökülmüş, onu topluyoruz.
Evet. Allah kolaylık versin.
Sağ ol. E senin kaynağın yüzünden nohutlar tarlaya dökülmüş.
Heh. Ciddi misin teyze?
Evet, boşalttırdı.
Hmm.
He, şu ziyanlığa baksana.
İlk defa nohut hasadı görüyorum ha.
Ha, bak yere döküldü, biz de topluyoruz ziyan olmasın diye.
Evet. Vallahi teyze. Kurumuş mu teyze?
Birkaç birkaç piş pişireceğiz.
Kurumuş, kurumuş değil mi?
Ayıttıysa pişireceğiz, ziyan olmasın diye topluyoruz.
Tabii tabii evet. İyi yapmışsınız.
Doğanın yüzünden.
Ben de şöyle aşağıdan doğru geldim. Çeke çeke.
Ee, hoş geldin. Dikenler batacak.
Hoş bulduk. Dikkat et Cemre.
Bak bunlar çok kötü batıyor.
Evet anneciğim, dikkatli ol.
Evet, onlar şey yapıyor bir de. A- acı onların şeyi.
Evet. Burası işte böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geçen sefer zaten çekimini yapmıştım teyzemin evi. Videomun sonuna geldim. Aranılan kişileri de buldum. Videomu bitirebilirim. Cemreciğim bir şey söylemek ister misin arkadaşlara?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizlere destek olmak için güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Teyzeciğim el sallamak ister misin? <laughs> Hadi Ayfer yenge.
Gelin nohut toplamaya ey.
<laughs> Vallahi toplasam hepsi gelirler ha. <laughs>